Arkadaşlar kuzugöbeği avımız son sürat devam ediyor. Bizim için sürprizlerle dolu şahane bir gün oluyor. Görüyorsunuz artık. Yani çok da anlatmaya gerek yok. Birazdan neden niyetli olduğumuzdan dilimiz damağımız yapıştı. Çok konuşamıyoruz da. Bakın şurada da var. Şu güzelliğe bakın ya. Bakın. Şahane şahane. Bakın şurada da var. Eyvah Tahsin hocam yine buldu orada bir şeyler. Hemen yanına koşuyoruz. Allah. Evet hocam. Sendeyiz. Sendeyiz hocam. Geliyorum. Her yerden geliyorum. Basma, basma ver hadi.
Basma aman basma. Yok. Şöyle başlayalım.
Geldim hocam.
Şuradan başlıyor.
Hocam yerden başlayalım ya. Şuradan.
Yerden başla.
Buradan mı?
Oradan başla.
Aa, buradan başlayalım hocam.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Şuradan Allah dik. Uf anasını pırnaya bak nasıl dikenli. Görüyorsunuz. Şuradan başladık.
Şöyle devam ediyoruz.
Şuradan devam ettik.
Şöyle.
Şurada ufaklığımızı göstereyim. Burada çiftimiz var. Evet hocam.
Evet böyle.
Burada bir Tosun Paşa'mız var.
Çıktık hemen yukarıya.
Saklanmış. Evet, level atladık şimdi. Bir üst kademede şurada.
Yanında minik bile var. Çok güzel.
Evet, dibinde de minik bir tane çıkıyor.
Şurada içeride de olması lazımdı ama şimdi bir dakika.
Buluruz hocam.
Şunları çektim mi? Şunları esas. Bunları unuttuk.
Yok, Vallahi hocam çok şey değmiş onlar ya, taşın altına.
<laughs>
Oh, üçlüymüş bunlar.
Evet işte.
Arkadaşlar bakın şöyle 1, 2, 3. Burada. Ya daha biz ne diyelim ki yani, ne anlatsak, şiir yazsak fayda etmeyecek yani.
Kuzugöbeği yok. Gelmeyin.
Kuzugöbeği yok burada. <laughs> Gelmeyin.
<laughs> Gelmeyin.
Gelmeyin, gelmeyin. Sakın gelmeyin. Hocam bunları mı diyordun üçlü?
Ha orada vardı bir yerde. Tamam.
<laughs> Hiç yok hem de, hiç yok.
İşte tamam. Onun fotoğrafını alalım, çok güzel çıkar.
Evet.
Kapattık.
Hocam kapatalım mı artık?
Tamam kapatalım. Sen çek fotoğraf.
Şimdilik yeter arkadaşlar. Hepinize teşekkürler.